Ben değerli belediye meclis üyelerimize komisyonla ilgili idare mahkemesi ile ilgili bilgi vermek istiyorum bir dakikalık. Sayın Belediye Başkanımız adına belediyemizin avukatları idare mahkemesine başvuruyorlar ve falanca dosyayla ilgili işte söylüyorlar. Belgeler tam olarak hazırlanamamıştır. İdari tahkikat devam etmektedir. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 127. Maddesi gereğince mahkemenizden ek süre isteme zarureti hasıl olmuştur diye idare mahkemesine başvuruyorlar. Tabii bu büyük, çok büyük davalarda böyle bir usul var ama idare mahkememiz de hemen tabii bunu değerlendiriyor. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Nisan ayında biz Mayıs ayında belki düzeltme olur diye Mayıs meclisine kadar bekledik. Bir ay öyle gitti. Bir ayda biz müracaat ettikten sonra 30 günlük süreyi kullandılar. O sürenin bitimine bir 30 gün daha istediler ve mahkeme 26.05.24 tarihinde tebliğ edildiği ve yukarıda aktarılan mevzuatta belirtilen koşulların gerçekleştiği anlaşıldığından 27.05.2024 tarihinden itibaren 30 gün uzatılmasına şeklinde söylemiş. 30 günlük sürenin bitiminden, yani 27'sinden 27 Haziran'a kadar 30 günlük süre, 27 Haziran'dan sonra da Temmuz'un 27'sine kadar 30 gün, yani toplamda 30 saniyede belediye başkanımızın almış olduğu kararı 90 günde cevaplayamıyorlar. Herhalde bir hukuk ordusu lazım bunun için.